Aa, selam sana da selamlar. Ebrar Nisa. Bak babacığım, bir tane inek yavrusu var orada. İnek yavrusunu gördün mü? Gidip bakalım mı babası? He, hadi gidelim bakalım bakalım ne yapıyormuş orada.
Yapmaz.
Ebrar, gördün mü küçük inek? Buzağa bak, buzağı diyoruz biz buna.
Korkma, bir şey yapmaz.
İnekçik, merhabalar inekçik, nasılsın inekçik?
Cicik o.
Cicik inek.
Küçük.
Küçük baksana babacığım, yavru. Yavru bak küçücük. Yanına gitmek ister misin? Cicik yapacaksın mı?
Bak geliyor.
Geliyor bak.
Cicik.
He? Mama mı yiyor?
Keçilere gidiyor.
Ebrar'cığım gördün mü küçük inek? Aa, selam sana da selamlar. Merhaba inek. Ah. Mö yaptı. Ebrar'cığım bunun ismi neymiş? Buza. Buza. Evet, bunun ismi Buza. Ebrar'cığım ineğe şarkı söyleyelim mi? Ne söyleyelim biliyor musun? Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Bay bay inekçik şarkımızı da söyledik. Hadi gidiyoruz.